Merhaba efendim, İşin Özü Dijitalleşme'den ben Gözde Kuyumcu. Biliyorsunuz İşin Özü Dijitalleşme'de her hafta e, yeni teknoloji sistemlerini konuşuyoruz. Bu hafta da bol bol bulut bilişim sistemlerine ilişkin teknolojileri konuşacağız. Vodafone tarafında neler var, müşteri deneyimleri, aklınıza ne geliyorsa bu programda konuşacağız. Bugün Cansu Cebi konuğum, kurumsal satış direktörü. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Gözde Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Merhabalar.
Öncelikle tabii biraz bizi izleyenler için önce sizi tanıtmak istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Tamam.
Bahseder misiniz kendinizden?
Ee, ben on yedi yıldır kurumsal satıştayım. Bunun on yılı Vodafone'da geçti. on yıldır e, farklı depa- departmanlarda satış pozisyonlarında çalışıyorum. E, şu anda da kurumsal e, büyük stratejik müşteriler ve kamu müşterilerini yönetiyorum. altmış üç kişilik bir ekibiz. E, genel olarak müşterilerimizin dijitalleşme yolculuklarında onlara eşlik ediyoruz, destek oluyoruz diyebilirim.
Kesinlikle. Şimdi tabii bulut teknolojilerinden bahsedeceğiz bol bol.
Evet.
Günümüzde özellikle tabii bu alanda e, yatırımlar dünyada giderek artıyor. E, Türkiye'nin de böyle bir adaptasyon süreci var.
Kesinlikle.
Aslında bulut bilişimlerinin tabii Türkiye'ye gelişi çok eski.
Evet.
E, yıllardır var olan bir e, ekosistem. Burada da farklı kendi içerisinde yenilikler oluyor. Dolayısıyla biraz isterseniz hani nereden nereye geldi, dünyadaki gidişat nasıldı?
Hı hı. Evet.
Biraz onu özetleyelim öncelikli olarak. Tabii sonra detaylara gireriz.
Hı hı. Tamam. Aslında son iki yılda e, her şeyin çok değişken olduğunu fark ettik. Hatta bildiklerimizin de aynı gün içerisinde çok fazla değişebileceğini gördük. E, aslında bu da en çok adaptasyon ve esneklik kabiliyetlerinin çok önemli olduğunu karşımıza çıkardı. E, kurumsal hayatta da aslında durum böyle. E, kurumsal e, çevrelerde şu anda bulutu çok fazla duyuyoruz. Biz de müşterilerimize bulut teknolojilerini e, çok fazla konuşuyoruz.
Hı hı.
E, bunun en büyük sebebi müşterilerimizin manuel uygulamalarla, eski e, teknolojilerle e, yeni çağa adapte olmakta zorlanmaları e, ve e, daha esnek, daha çevik, daha hızlı iş yapış şekillerine ihtiyaç duymaları.
Hı hı.
Ee, bu nedenle de aslında biraz da dünyaya da bakacak olursak, e, I D C'nin yaptığı araştırmaya göre iki bin yirmi altı yılına kadar bulut pazarının yaklaşık bir trilyon dolara ulaşması bekleniyor. E, Türkiye'de bu oran, e, her ne kadar istediğimiz seviyelerde olmasa da bir artış söz konusu. Bunun da en büyük sebebi müşterilerimizin veri odaklı iş yapış şekillerini arttırmaları ve de maliyetlerini, e, tabii ki bununla birlikte e, düşürmek istemelerinden kaynaklanıyor. E, aynı şekilde Türkiye'de de, e, bulut harcamaları I T harcamalarının yanında yüzde iki seviyelerinde kalıyor. E, ve genç bir nüfusa sahip olmamıza rağmen de, e, I T ve yine bulut harcamaları Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasına göre de oldukça düşük seviyelerde.
Hı hı.
E, tüm bu rakamları aslında özetleyecek olursak da daha gidecek çok yolumuz e, olduğunu görüyoruz. Biz de Biz de aynen e, biz de Vodafone Business olarak tüm e, çözümlerimizi kendi bulut altyapımızda sunuyoruz ve e, bu vizyon doğrultusunda da e, projeler yapmaya devam ediyoruz.
Türkiye'de pazarın gelişmesi bayağı gerekiyor, değil mi? Evet, onları dinleyeceğiz birazdan ama tabii KOBİ'lere bunun ne faydası var?
Evet.
Biraz ondan da bahsedelim.
Hı hı.
Çünkü, e, önümüzdeki dönemde hep işte diyoruz ki biz teknolojiye yatırım yapanlar kazanacak, işte, e, çok hızlı adapte olunması gereken bir süreçte işte demin dünyadaki rakamları iki bin yirmi altıda bir trilyonluk bir pazardan bahsediyoruz.
Evet. İnanılmaz. Evet.
Aslında hani bahsettiğimiz ekonomik büyüklük olarak da çok, e, hani anlamlı. Dolayısıyla işte Türkiye'de de biraz hani tabii geride pazar dediniz.
Evet.
E, ama hani KOBİ'lerin belki bu anlamda, e, daha hani ne diyelim altını çizmek gerekiyor faydalarını.
Evet.
E, daha iyi belki de anlatmak gerekiyor.
Evet.
O yüzden biz de bu programları yapıyoruz, e, Vodafone'la birlikte ve dolayısıyla sizden dinleyelim biraz faydalarını.
Aynen. Hı. Ee, evet, e, aslında bir artış var, e, her ne kadar düşük de olsa. E, KOBİ'ler tarafından baktığımızda da KOBİ'ler Türkiye'nin can damarı. E, dolayısıyla KOBİ'lerin verimliliklerinde yaratacağımız bir artış Türkiye ekonomisine de büyük bir artış olarak ortaya çıkıyor, e, yansıyor. E, biz de bu nedenle Türkiye'de KOBİ'lerin dijitalleşme eğilimlerini ölçmek üzere, e, performanslarını ve ihtiyaçlarını da anlamak üzere Politika Analiz Laboratuvarı ile bir çalışma gerçekleştirdik ve Türkiye'de KOBİ'lerin dijitalleşme eğilimleri raporunu oluşturduk.
Hı hı.
Bu rapora göre beş yılda Türkiye'de aslında KOBİ'ler diğer Avrupa ülkelerine kıyasla yük-, yüksek hızlı geniş, geniş bant erişimi, e, işte E R P çözümleri, müşteri ilişkileri yönetimi C R M çözümleri ve bulut bilişim çözümlerinde oldukça geride kaldıklarını gördük. Ee, özellikle de, e, burada bulut bilişim tarafını incelediğimizde de Türkiye'de beş yılda bir artış gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Sadece iki bin yirmi bir yılında yüzde on bir gibi bir artış söz konusu. Avrupa, e, ülkelerinde ise bu rakam yüzde otuz altı, yani üç katı. E, bu nedenle, e, oldukça gerisindeyiz. E, bir taraftan da baktığımızda da bulut bilişimin, e, firmaların, e, verimliliklerinde neredeyse bir nokta sekiz kat etki ettiğini görüyoruz. E, aynı şekilde yaptığımız bir diğer, e, dijital KOBİ anket çalışmasında da KOBİ'lerin dörtte üçünün aslında dijitalleşmenin gündemlerinde olduğunu, e, gördük. E, ve dijitalleşme yatırımı yaparken de üç şeye dikkat ettiklerini fark ettik. Verimlilik artışı, ciro artışı ve de tüketici beklentilerini karşılamak.
Toparlayacak olursak burada aslında tüm sonuçlar gösteriyor ki işletmelerin verimliliklerini arttırmaları adına e, bulut bilişime daha fazla adapte olmaya ihtiyaçları var.
Ama dediğiniz gibi makas çok açık. Yani Avrupa'da yüzde otuz altı, Türkiye'de yüzde on bir, yani üç katlık bir fark var.
Evet. Evet, üç kat. <laughs>
Dolayısıyla konuşmaya değer. Biraz daha bahsedelim.
Hı hı.
Yani özellikle KOBİ'lere ne gibi çözümler sunuluyor?
Evet.
Daha iyi anlatmak adına.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, şimdi KOBİ'ler tabii e, kısıtlı kaynaklarla bilgileri nereden erişeceğini bilemiyor olabilirler ya da bilgiler çok dağınık olabilir. Bir danışmana ihtiyaç duyuyor, duyuyor olabilirler. Biz de KOBİ'lerin ihtiyaç duyduğu tüm bulut tabanlı yazılımları e, bir platform altında topladık. İsmi de Red Bulut. E, Red Bulut platformumuz aslında bir pazar yeri gibi düşünebilirsiniz Gözde Hanım.
Hı hı.
E, sepetin içine e, bu ürünleri atarak e, bu ürünleri alabiliyorlar, bilgi edinebiliyorlar bu ürünlerle ilgili. Öncelikle bir dijitalleşme testi yaptırıyoruz KOBİ'lere ve burada da hani ne tara, hangi yöne yatırım yapacaklarını daha iyi anlayabiliyorlar bu testle beraber. Ardından ücretsiz bir teknoloji danışmanı hizmetimiz de söz konusu. Günün belirli saatlerinde e, teknoloji danışmanından bilgi alıp e, ihtiyaçlarını sorabiliyorlar. E, ürünlere gelecek olursak biz on tane ürün sunuyoruz Red Bulut altında. E, bu on ürünü de üç ana başlıkta topladık. İş ve süreç yönetimi, e, işte bunun altında akıllı ekip takip, akıllı süreç yönetimi gibi modüller söz konusu.
Hı hı.
Burada iş yüklerini, işte kaynaklarını daha doğru planlayabiliyorlar. İkincisi de güvenlik ve yedekleme. Burada da antivirüs, işte veri kurtarma, e, Vodafone Drive gibi yedekleme ürünlerimiz vesaire e, sayesinde de yüksek güvenlik ve verilerini de e, yedekleme e, şansı tanıyoruz. E, bir üçüncüsü de e-ticaret ve satış sonrası e, destek. E, burada da aslında e, satışlarını arttırmak için e-ticaret platformunu öğretiyoruz. Ve de satış sonrası destekte de en çok ön plana çıkan ürünümüz Bulut Santral.
Hı.
Ee, aynı zamanda yine web sitesi barındırma çözümleriyle de satış sonrası destekte müşteri memnuniyetini mükemmelleştirmelerini sağlıyoruz. Ee, bu ana başlıklar altında KOBİ'lerimize e, dediğim gibi on farklı ürün sunuyoruz. E, beğendikleri ürünlerle ilgili demo da e, yapabiliyorlar. E, hatta şu anda buradan da duyurmuş olayım, demolarda da bir artış e, hedefimiz var. Dolayısıyla KOBİ'lerimizi buraya incelemeye davet ediyorum.
Her KOBİ'nin farklı ihtiyaçları oluyor halihazırda.
Tabii, aynen.
Dolayısıyla işte son dönemde en çok konuştuğumuz aslında hani güvenlik teması adı altında çok fazla tartışıyoruz ama Bulut Santral ilgimi çekti.
Evet.
Biraz ondan bahsedelim.
Evet.
Yani tam olarak nedir?
Evet. Ee, benim de aslında satmaktan çok keyif aldığım e, ürünümüz Bulut Santral, müşterilerimle konuşmaktan. Bulut Santral e, işme, işletmenizdeki sabit ya da e, mobil telefon altyapısını tek bir merkezden toplayan e, bulut iletişim platformu.
Hı hı.
Ee, sabit telefonlarınız ya da mobil telefonlarınıza bulut buluta bağlanarak aslında fiziksel santralle yapabileceğiniz her şeyin üzerine birçok avantaj sunuyoruz e, bulut çözümümüzle. E, bunu aslında dört ana başlık altında ben hep bu avantajları sıralıyorum. Maliyet dönüştürmek, e, maliyetleri e, sana santral altyapısıyla e, yönetim, bakım maliyetleri ücreti öderken bulut santralde bu ilk yatırım maliyetlerinin hiçbiri yok. Sadece bir lisans ücreti, aylık lisans ücretiyle bu ürünü alabiliyorsunuz. E, lokasyon bağımsız çalışma.
Dolayısıyla dediğiniz gibi maliyetler bu anlamda düşüyor ki bu, bu dönemde çok önemli.
Evet, evet, ciddi bir düşüş. Çok önemli. Başta da söylemiştik aslında.
Evet, kesinlikle.
E, lokasyon bağımsız çalışma e, çok önemli e, burada.
Hı hı.
E, çünkü kullanıcılar ihtiyaçlarına göre istedikleri zaman istedikleri yerden çalışabilmek istiyorlar. Şu anda hibrit çalışma da biliyorsunuz çok gündemde.
Kesinlikle, aynen öyle.
E, lokasyon bağımsız çalışmayla da şirketlerin ulaşılabilirlikleri artıyor. E, yapılan araştırmalar da aslında markaların e, en çok sadakatini e, ulaşılabilirlikle arttırdıklarını görüyoruz. E, bu nedenle hem müşteri memnuniyetini arttırmak hem de çalışanların da mutluluğunu artırabilmek mümkün.
Hı hı.
Ee, bir üçüncü özellik bulut santralin uçtan uca merkezi çağrı yönetim özelliği. Burada e, tabii ki dijital çağda e, müşterilerin beklentilerini anlık, anlık karşılamak çok önemli.
Hı hı.
E, merkezi bir çözümle bunu uçtan uca yapabiliyorsunuz. Ses kayıt özelliğiyle gelen çağrıları kaydedebiliyorsunuz. Geriye dönük dinlemeler yaparak işinizi iyileştirebiliyorsunuz. I V R özellikleriyle çağrı yönlendirme, bekletme yapabiliyorsunuz ve aynı şekilde kaynaklarınızdan da tasarruf sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yoğunluk yaşanan durumlarda dediğim gibi çağrıları bekletip e, farklı e, numaralara, farklı dahili numaralara yönlendirebiliyorsunuz. Bu hem müşteri memnuniyetini hem de sizin e, iş hacminizi büyütmenize e, yarıyor. Son olarak da anlık raporlamadan e, bahsedeceğim. Bu bence en güzel özelliklerinden bir tanesi. E, Bulut Santral çözümümüzde uçtan uca detaylı bir rapor e, sağladığımızı söyleyebilirim. E, şirketler gelen çağrıları, işte kaç çağrı aldıklarını, kaç çağrı e, yönlendirdiklerini, toplam değerleri anlık olarak raporlayabiliyorlar ve bizim e, Türkiye'deki veri merkezlerimizde de bu anlık raporları herhangi bir yer tutmaksızın çağırıp e, verileri kullanabiliyorlar işlerini daha da büyütmek için. E, burada son olarak ekleyeceğim bir özel teknoloji danışmanı hizmeti de sunuyoruz. Müşterilerimiz ihtiyaçları olduğu her anda özel teknoloji danışmanına danışabiliyorlar bu çözüm için.
Peki iş yapış şekillerinde de bir değişikliğe yol açacak mı? Yani ne gibi değişikliklere yol açacak sizce?
Tabii yani ciddi bir dönüşüm aslında şirketlerde, bulut santrali alan şirketlerde sağlanıyor.
E, birincisi zaten en başında söylediğimiz gibi maliyetler düşüyor. İşte müşteri memnuniyeti artıyor. E, aynı şekilde e, fiziksel santrale göre ölçeklendirme de daha elverişli burada.
Hı hı.
E, biz bunun eğitimlerini de veriyoruz ve hızlı bir adaptasyon sağlıyor aslında kullanıcılar. Bu adaptasyon sayesinde de e, kullanıcı adetleri hızlıca artabiliyor içeride. E, arttırabiliyorlar, düşürebiliyorlar şirketler. E, hiç çağrı kaçırmıyorlar. En önemlisi bu yani müşteri memnuniyeti tarafında. E,
O da çok önemli bir şeydir aslında.
çok çok önemli.
Müşteriye değil mi anında cevap verebilmek ki son dönemde hani mecralar üzerinden de çok etkileşim oluyor.
Aynen.
İşte Twitter üzerinden, sosyal medya üzerinden ve markalar en çok buna kıymet veriyor.
Kesinlikle.
Çünkü müşteriye yani devir, teknoloji devri, hızlı olmak çok önemli.
Evet.
Anında cevap isteyen müşteri kitlesi var, <laughs> sabırsızlık var.
Aynen. <laughs>
Dolayısıyla hakikaten çok önemli bir nokta. E, bence de işte önem verilmesi gereken bir durum.
Aynen. Aynen. Burada e, aynı şekilde e, çok da e, siber güvenliği de yüksekte tuttuğumuzu söyleyebilirim. E, kullanıcıların da uygulamada sadece çağrılarına erişip onları kaydediyoruz.
Hı hı.
Hiçbir dokümanına, hiçbir özel verisine, fotoğraflarına erişim mümkün değil. E, yani şirketlerdeki çalışanlar buna kolayca adapte olup hızlı sayılarını artırabiliyorlar.
Hı hı.
Bu da iş hacimlerinin de hızlıca büyümesine sebep oluyor.
Peki müşterilerinizden hiç böyle geri dönüşüm oluyor mu? Yani çok fazla vardır ama birkaç örnekle özetlesek mesela hani neler var, ne gibi hikayeler paylaşıyorlar sizlerle.
Evet. Aha. Evet, yani çok güzel hikayeler var. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Ee, bunu aslında biz bu çözümü küçük, büyük, orta ölçekli tüm müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı.
Birkaç müşteri örneği vermek gerekirse biz bu çözümü Doğuş Otomotiv'de yaptık. Doğuş Otomotiv'in bayilerine bu sistemi kurduk ve e, C R M sistemleriyle de entegre ettik e, bu çözümümüzü. E, burada ses kayıtlarını, a, kayıt, kayıtlarını tutup aslında raporlayabilecekleri bir sisteme ihtiyaçları vardı. E, C R M sistemine entegre olduktan sonra K V K K e, onaylarını alıp e, I V R aramalarıyla hızlıca aslında bu e, kayıtları tutmaya başladık. Ve de e, operasyonel yükten kurtuldular, çağrı merkezi çalışanlarının zamanından tasarruf sağladılar ve iş yapış şekillerini de çok kolaylaştırdı e, Doğuş Otomotiv. E, C R M sistemine entegre olduğumuz için arayan müşterilerin bilgileri çağrı merkezinin önüne düştü. Yani ne demek bu? Mevcut müşteri mi, yeni müşteri mi, hangi aracı almış?
Hmm.
Bunların hepsini görebiliyorlar.
Aslında çok önemli, değil mi?
Evet, evet.
Müşteriyi tanımak ve hatırlamak ve ona o şekilde hitap etmek belki de ya da zevkini bilerek ona uygun bir cevap verebilmek.
Çok önemli. Aynen öyle, aynen öyle. Bunu sağladık. Ee, aynı şekilde otomatik randevu hatırlatma özelliğiyle de hataları e, minimize ettik.
Hmm.
Ve de otomatik anket özelliğiyle de müşterilerden geri dönüşleri toplamış olduk. Yani ciddi anlamda müşteri memnuniyetini arttırdı burada Doğuş Otomotiv.
Hı hı.
Bir diğer örnekte e, finans sektöründen vereyim. Denizbank'la bir proje yaptık.
Hı hı.
Pandeminin başında e, aslında çalışanların sağlığını arttırmaya yönelik e, bir proje. E, burada yaptığımız Bulut Santral projesiyle üç bin beş yüz çalışanını üç gün içerisinde, abartmıyorum, <laughs> üç gün içerisinde evlerine taşıdık e, ve evlerinden çalışır hale geldiler. Çağrıları karşıladılar, e, müşterilerini aradılar ve çağrıları kayıt ettik, işte geriye dönük raporladık, yönlendirmeler yaptık. Hatta e, tekrarlanan çağrıları tekrar geri müşteri temsilcisine, yani görüştüğü müşteri temsilcisine atadık ki bu benim de aslında çok muzdarip olduğum bir şey e, banka çağrılarında.
Hmm. Doğru.
E, ciddi bir müşteri memnuniyeti yine e, sağlamış olduk. E, tabii ki burada kayıt edilen çağrılar geriye dönük dinlendiği için de yine iş yapış şekillerini ciddi anlamda iyileştirdiler ve çalışanların da sağlığını aynı anda korumuş oldular.
Pandemi de öyle bir hızlı oldu ki bu dönüşüm tabii.
Evet. <laughs>
Ee, sizin gibi kurumlarla birlikte de kolaylaştı aslında.
Evet.
Yani böyle bir dönüşüm normalde pandemi olmasa değil mi? Yani araştır, et, bu işte teknolojik altyapıyı sağla, kuruma bunu anlat vesaire derken belki aylar sürecekken üç gün içinde müthiş bir dönüşüm yani.
Evet. Çok zor. Evet, müthiş bir dönüşüm.
E, tabii teknolojinin de halihazırda bu sistemlerin de sizin geliştirmiş olduğunuz şekilde.
Ee, aynen. Aynen biz de hızlıca adapte olduk bu duruma. Ee, bir diğer örnekte e, sekiz bini aşkın çekici, kurtarıcı, yol yardım, işte ambulans hizmetleri sunan asistans şirketi Turasist'le e, verebilirim.
Hmm.
Turasist'te de yine müşteri memnuniyeti hedefli bir proje yaptık. E, burada dört yüze varan kullanıcısı var Turasist'in. E, işte e, araçları arızalanan kişiler yine aradıklarında çağrı merkezinin önüne bu kişilerin bilgileri düştü. Bu da gerçekten e, çok güzel bir çalışma oldu. E, yine üç gün içinde kurduk bu arada. <laughs> Bunu da altın çizmeden edemeyeceğim. Gerçekten çok kısa bir sürede kurduk.
Kesinlikle.
Çok da memnun kaldılar. Ee, en çok memnun kaldıkları özellik de yine başta söylediğim raporlama özelliğiydi. Çünkü anlık müşterilerin verilerine ulaşarak hızlı aksiyon alabildiler.
Tabii. Hı hı.
E, iki örnekte yine e, vereyim. B M W yetkili servisi Trend Oto'da e, yine çok başarılı bir çalışma yaptık. Ve de ilk yerli mücevherat markası Storks'ta e, yine bu çözümü kurduk.
Hı hı.
Burada da departmanların içindeki iletişimi arttırmak ve zamandan tasarruf sağlamak için bu çözümü kurduk.
Hı hı.
Ee, onlar da yine aynı şekilde e, bu çözümden çok memnun kaldılar. Yani büyük küçük demeden KOBİ'lerde, e, bütün şirketlerde bu çözümü e, çok fazla satıyoruz.
Yani evet. Hı hı.
E,
Bir de tabii sektör ayrımı da yok. Yani bahsettiğiniz sektörler otomotiv var, finans var, mücevher var.
evet. Evet.
Yok yok yani içerisinde pek çok sektör.
Aynen, aynen.
Yani her sektör yararlanabiliyor.
Evet.
Ve hani bunu şey diye de algılanmasın dediğiniz gibi, yani ben de böyle tekrarlamış oluyorum ama hani büyük e, firmalar için değil aslında küçük ve orta ölçekli ki e, başta da belirttiğiniz gibi yani Türkiye için en önemli de e, KOBİ'ler, yani zaten e, ekonominin de yüzde doksanı ifade ediliyor yani şirket olarak baktığımızda e, çoğunluğu o.
Evet. Evet. Evet.
Ve çok da fayda sağlıyor. Peki bu anlamda önümüzdeki dönemde neler göreceğiz? Yani yeni yatırımlar var mı?
Hı hı.
Yeni geliştirilecek teknolojiler, biraz sizden böyle dinleyelim.
Evet.
Yol haritanız ne bu anlamda, neler yapılacak başka?
Evet. Öncelikle hizmet verdiğimiz tüm firmaları Türkiye'deki e, veri merkezimizde ve bulut altyapımızda tuttuğumuzu başta söylemiştim.
Hı hı.
E, dolayısıyla esnek, güvenli ve verimli bir altyapı kurma hedefiyle tabii ki bulut yatırımlarını önceliklendirerek yine devam ediyor olacağız.
Hı hı.
E, ve de Vodafone Business olarak biz Türkiye'de üç veri merkezinde hizmet sunuyoruz. İstanbul Avrupa Yakası, Anadolu Yakası e, ve İzmir'de. Ee, ama buradan da duyurmuş olayım. Şimdi Ankara'da da yeni bir yatırımımız var ve Ankara Veri Merkezimizde, merkezimizde bu yıl sonunda e, açıyoruz.
Hı hı.
E, burada mevcut veri merkezlerimize kapasite artışı yaparak e, büyümeye devam edeceğiz. E, biraz globalden de bahsetmek gerekirse biz yirmi sekiz ülkede sekiz yüz bin metrekare veri merkezi alanıyla hizmet veriyoruz. E, Aynı şekilde yine yapacağımız yeni yatırımlarda tüm veri merkezlerimizi faz faz büyütmek şeklinde olacak demiştim. Ama bir taraftan da biz bulut teknolojileri içerisindeki e, teknolojilerimize de yine yatırım yapmayı planlıyoruz. Bunlardan en önemlilerinden biri de konteyner teknolojisi. Konteynerde gemilerin arkasındaki konteynerler gibi düşünün.
Hmm.
Müşterilerimizin verilerini sınıflandırıyoruz, ayrıştırıyoruz ve böylece daha çevik ve e, hızlı çalışmalarını e, sağlıyoruz. Bu yatırımlarımız da yine e, devam edecek.
Bunun da adı konteyner teknolojileri olacak.
Konteyner, evet.
Süper.
E, bir de aynı şekilde yine güvenlik tabii ki çok önemli. E, biz de e, müşterilerimizin bulut altyapılarını taşırken çok güvenli bir hizmet sunuyoruz. Güvenlik e, yatırımlarımız yine e, devam edecek. Hem yazılım hem de personel yatırımlarına devam ediyor olacağız yeni dönemde de.
Peki biz de takip edeceğiz önümüzdeki dönemi. E, heyecanla bekliyoruz yeni e, teknolojileri ve tabii iş yapı şekillerinin değişmesi.
Evet.
Yani o anlamda bizim de yakından takip ettiğimiz işte şirketlerle görüştüğümüzde en önemli unsurlar.
Hı hı.
Dileriz hani burada yatırımlar çok fazla artar, şirketler buna bütçe ayırabilir.
Evet, evet.
E, çünkü artık eskisi kadar da maliyetli işler değil ama tabii nerede doğru dokunuş yapılacak, hangi alanda, bunları da biraz anlamak adına. Çünkü şirketler zaman zaman hani yanlış e, yönlendirilip yanlış yatırımlar da yapabiliyor.
Hı hı.
O yüzden işte kurumsal, hani işi bilen, e, daha hani bu işi kurumsal yapan firmalarla çalışmak da bu anlamda da önemli.
Hı hı.
Başka eklemek istedikleriniz olur mu?
E, valla ben gene sözü Bulut Santral'le <laughs> bitirmek istiyorum. E, Bulut Santral çözümümüz bence bu yeni dönemde de gerçekten e, çok e, ön planda olacak. Çünkü hibrit çalışmadan bahsettik. Bu artarak devam edecek.
Kesinlikle.
Çalışanların da istedikleri yerden bağlandıkları, işte çağrılarının kayıt altına alındığı ve raporlandığı bir çözüm tabii ki giderek artarak e, devam edecek. E, bu sebeple de müşterilerimizin Red Bulut platformumuz altındaki tüm çözümleri ama Bulut Santral çözümlerimizde incelemelerini bekliyorum. E, sorular olursa bize her zaman danışabilirler.
Vodafone'a her zaman ulaşabilirler.
Evet.
E, bu anlamda da hızlı geri dönüş, e, ve bir yandan da işte demolarla, değil mi?
Evet.
E, demolarda uygulanıyor. Onu da tekrar altını çizelim.
Demoların da altını tekrar çizeyim. Evet, merak ettikleri ürünlerde.
E, çünkü hani bunu şöyle anlatınca bu teknolojiyi hani bir uygulamasını görmeden belki çok bir çağrışım da yaratmayabilir.
Evet.
Ya da hani ben bu parayı ödeyeceğim ama karşılığında ne alacağım diye bir hani etki analizi anlamında da faydalı olabilir.
Aynen.
Demolar olduğunda tekrar altını çizmiş olalım.
Aynen. Aynen.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, aktarım için.
Ben teşekkür ederim Gözde Hanım.
Buradan da e, iletmiş olalım efendim.
Çok sağ olun.
Vodafone'un yeni e, bulut teknolojilerine ilişkin e, sohbet ettik. Bugün işin özü dijitalleşmede Cansu Cebi konuğumuzdu. Vodafone Türkiye Kurumsal Satış Direktörü diyelim ve noktalayalım. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.